Herkese merhaba
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
arkadaşlar.
<laughs>
Bugün yine dünden daha çok bir kar yağmış. Evet.
Evet, daha böyle
Evet.
Konuşamadım ama.
kalın. Daha bir kalın yağmış yani.
Arkadaşlar size
Ne yapıyoruz bugün?
<laughs> Bugün kaydırak yapacağız.
Evet, kaydırak
Evet.
Kaydırak yapacağız, onu da kayacağız.
yapacağız. Evet.
Hadi yapmaya gidelim o zaman.
Poşetlerimiz hazır. Poşetle kayacağız. Ama şuradan kaymayı düşünüyoruz. Oraya çok güzel bir yer açacağız.
Bak çok güzel bir
Evet.
Hira gel.
yer var. Bayağı iyi kayan yer var. Oraya götüreceğim sizi.
Tamam.
Çok kayan bir yere götürecekmiş. Hiroş gel.
Hira gel ablam gel. Koş.
Bakın durun. Buradan basıyorum, bayağı derine iniyor.
Evet arkadaşlar şuna bakar mısınız? Her neyse. <laughs> Hadi gidelim.
Anne hadi.
Işınlanalım mı gidelim mi?
Ama e, ilk yağdığında daha fazla yağmıştı değil mi?
Işınlanalım.
Yani.
Işınlanalım.
Evet.
E, ama onu hmm, o zaman daha kalındı böyle. O hatta kaymak bile zordu. Şimdi yağdı.
Arkadaş. Evet şimdi daha güzel kar. Evet hadi gidelim Hira gel.
Daha böyle yumuşak. Biraz öbür taraftan gidelim.
Hadi gelin.
Dikkat et şuraya, boş ver, orası çok derin tam orası. Atla. Heh.
Teşekkürler İkra Hiroş'a yardım ettiğin için.
Şey değil.
Hira ah yalnız arkadaşlar buraya kadar geriye doğru çıktım da. Ah! Ah! Şu anda gözüküyor muyum bilmiyorum.
Düştü. Çok kolay bence buradan böyle çıkmak.
Ama şu anda evet Hira da düştü. Tut ablam elimi tut. Ay çıkamıyorum. Arkadaşlar dün biz buradan kayarken ah! Evet çıkamıyoruz.
Döndüm.
Çıkamıyoruz. İkra Hira'ya yardım eder misin? Ya da Hira şuradan geçebiliriz.
Gel gel buradan geç. Gel.
Bak şu kenara git, kenara git. Evet. Arkadaşlar bütün her yer buz olmuş yani. Çimenlerin olduğu yer. Merdiven gibi yapmış İkra buraları. Buralardan <laughs> çıkıyorum. Ah!
Arkadaşlar.
Evet Hira bir şey demek istiyor musun arkadaşlara?
Hayır.
Tamam hadi gel o zaman. Arkadaşlar şimdi biz buraya kaydırak yapıp gelelim mi? Ne dersiniz?
Gelelim.
Hayır, kayarken de bence görsünler nasıl kayıyoruz.
Tamam peki İkra önce kaysın. Buradan kayılacağını düşünmüyorum.
Ben de.
<laughs> Yani şu derinlikte anca yuvarlanılır.
Yani.
En güzel burası.
<laughs> Arkadaşlar
Duramıyorum ki.
şuradan yuvarlanabilir miyim? Şuradan yuvarlanabilir.
Oh.
<laughs> İkra içeri göçtü yalnız.
Ah, oturak.
Başlattım ve Efe kayıyor.
Allah!
Demin yanlışlıkla arkadaşlar çekmeyi unutmuşum. Bu yüzden tekrar kayıyorlar.
Ben de
Şurada da bir tane boşluk yaptık. Oraya da.
Kayıyorum. Çık. Çıkması çok zor diyor Efe. Görelim, bence aşırı kolay bence.
Efe çünkü Efe oradan geçtiğin için zor olabilir mi acaba?
Kayıyorum.
Hira, Hira yüzün gözükmüyor bakalım.
Kayganlık ediyor.
Oh my god. Arkadaşlar ben de kaymak istiyorum. Hadi iki he, konuşamadım.
Önce ben.
Hepimiz kayalım.
Buradan
Önce sen mi kayacaksın? Gel bakalım. Dur bakalım. Şuraya oturacaksın ama. Arkadaşlar eldivenliyim. Bu yüzden tutamıyorum. Ama tutacağım. Tuttum. Otur. Hadi Hira. Tut oradan. Bir.
Dur, çimeni de tutuyorum.
Tamam.
Bir, iki, üç.
İki. Üç. Aa, bay bay.
Bismillah.
<laughs> Evet, İkra oradan çıkmış ama gömülerek. Arkadaşlar şu anda çıkamıyoruz. Ve Hira burada. İkra da şöyle gösterebilirsem.
Çıkmaya sonunda çıktım.
Allah! Arkadaşlar şu anda kayacaktım fakat Hira sen bana yardım et. <laughs> Çıkamıyorum. Arkadaşlar çok kötü buzlanmış. Şimdi ben çıkıp Hira'yı almam gerekiyor. Ondan önce kayacağım. <laughs> Düştüğüm dertlere bakın.
Gel.
Hira. Hira hadi gel. He, oradan o karlardan çık ablam.
Gel.
Bana mı diyordun? <laughs> Ben Hira'yı diyordum. <laughs> Teşekkürler. Çok güzel. Şimdi Hira'ya yardım edeceğiz. Hadi bakalım. Kurtarma operasyonu geldi ama kurtulmuş. <laughs>
Sen bir daha kayılmamış yerden kayacağım ben. Kayılmamış yerden kaymak çok güzel.
Tamam, ben de şuradan bir kere kayacağım. Şunu şöyle yapalım. Hadi arkadaşlar hep beraber kayalım.
Çekeyim mi ben seni?
Ben şöyle çekmek istiyorum ama. Bir dakika Hira.
Aa, oturak yaptım kendime.
Evet birazcık. Hira dur dur dur. Şu anda beni itmeye çalışıyor. Bir, iki, üç. Birisi bana kar. Yalnız ben burada kaldım. Burası çukur olmuş.
Ben kayamıyorum.
İkra. Gözüküyor musun? Bak.
Ne kayamıyorum.
Bayağı ilerledim.
Hadi görüşürüz. Efe'nin yerinden kaymak istiyorum bir kere. Hira kayacak mısın?
Kayacağım.
Hadi hadi. Arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum.
Tutun.
Evet geldim. Arkadaşlar çok kötüyüm. Şu anda elime çok kötü buz gitti. Bir dakika.
Ay, geliyorum.
Yok yok gelme. <laughs> Yine kaldım. Çıkayım ben. En iyisi. Yani çıkmaya çalışayım.
Ben de korkuyorum.
Hop.
Ben de burada.
Çıktım ve İkra nerede bakalım? Evet. İkra gidiyor.
Bildiğimiz kaydıraktan kayacağım. Buradaki kaydıraktan kayacağım.
Aa, <laughs> sarı kaydıraktan kaymayacağım çünkü çok kötü ıslanabilirim. <laughs> Hadi Efe'nin yaptığı yerden kayıyoruz. Efe de parka çok değişik bir adımla giriyor. Evet giriyor. Giremedi.
Kay.
Evet İkra'yı çekelim. Hira sen orada hazırlanabilirsin kaymak için. Geliyorum çekmeye seni.
Tamam.
Tamam. Poşetiyle kayacakmış. Ses gelmiyorsa söyleyeyim dedim. Evet. Evet İkra hadi. Hadi kay. Kay artık. Oh my god. Evet Hira'yı çekiyoruz. Arkadaşlar buradan kayacak. Hazır mısınız? Bir. Evet ben gidemiyorum. Hira'yı almam gerekiyor. Bu yüzden gideceğim. Ve buradan aşağı ineceğim. Aa Hira geliyor. Hira. Evet. Evet şu anda.
Hayır o değil. Çekseydim keşke.
Evet demin e, bazı videoları çekmemiş olabilirim. Neyse hadi. Parka gidelim o zaman, görüşürüz Hira. Işınlanalım hadi zıpla. Hadi zıpla da ışınlan. Bir, iki. Hiroş çıktı ve kendini yollara attı. Hira bu ayak izlerinden geçebilirsin. Evet İkra eldivenini düşürmüş ve şuraya gitti. Almaya çalışıyor. Hadi gidelim. Arkadaşlar orada otlar var. Şu anda çok zoomlayamadım. Heh, şurada otlar var. Onların içine düşüyor. Yine gidiyor. Evet <laughs> düştü. Arkadaşlar görüntü şey olabilir, bulanabilir. Maalesef ki karda dolayı. Hadi gidelim o zaman. Gidiyoruz. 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 Arkadaşlar şu sesi çok seviyorum ve İkra oradan şey atıyor. Ah! Elif. Hadi gidelim parka. Hadi gidelim. Hedefimize ulaştık.
Dur be orada dur bak.
Şuraya oturacağım. Hira da orada geliyor.
Şimdi kaçacağım, atlayacağım.
Nasıl?
Oraya atlayacağım.
Ha. Tamam İkra'ya bakalım. Evet. Çok güzel bir atlayış.
Evet, o da zaten kardan adamdı zaten.
Kardan adam.
Her neyse Hira gel. Hira.
Allah ölüyordum.
Bakın şimdi nereye oturacağım. Bakın arkadaşlar burada ne var? Efe oturdu. O zaman bu tarafa oturuyorum. Burası daha büyük.
Ben de
Bakın. Bir, iki, bunlardan yaptığımı.
ben çıkamıyorum.
Çok güzel bir yer. Şöyle kıpkırmızı oldu. Evet Hira. Hira buraya oturabilir. <laughs> Benim oturdum. Arkadaşlar tam ben dün şuradan yuvarlanmıştım. Şuralardan bir yerden. Şuralardan. Oralarda yine yuvarlanmaya gidiyorum. Hadi görüşürüz size. Bay bay.
Hadi kayıyorsunuz şu an.
Hello. Hira geldi. Poşetimi atıyorum ve kendimi hazırlayayım bir dakika. Hiçbir yerime şey
Hazırlan.
Hadi ikimiz
kar girmesin. Hira hazır mısın? Sen de yuvarlanacak mısın? Buradan yuvarlanılır mı? Hiçbir fikrim yok.
<laughs>
Elimde de hiçbir şey yok.
üç, iki,
Üç, iki, bir.
Yuvarlanıyorlar şu an.
Buraya fark ettiniz mi? Kare kare burası.
Hadi kayın daha aşağıya. <laughs>
Oh, çok güzel ya.
Hadi.
Hadi gidelim. İkra sen de yapmak ister misin? Ben çıkacağım önce. Ben çıkacağım önce.
<laughs> Ve şimdi bu sefer de biz Efe ile beraber kayalım.
Çıkacağım. Tamam hadi tutuyorum o zaman.
Bir bak.
Bakayım.
Kapatalım.
Evet çok güzel.
Hadi biz de kayıyoruz.
İkralara kayacakmış. İkra ve Efe. Tamam o zaman. Evet Efe'leri bekliyoruz. Ay İkra ve Efe'yi.
Aç bak.
İkra ile birbirleri tokuştular şu anda. Evet. İkra. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Sizce ne yapabiliriz? Ay!
Şöyle bir oyun oynayalım mı?
Nasıl bir oyun? Hadi söyle bakalım bize, kulaklarını çınlatmış olalım.
Hani şöyle e, biz yeşil bir şey getirmiştik ya.
Hmm.
Parkta unutmuştuk. Ona bulmaca challenge.
Oh my god, onu bulamayız. Ama bence bir kere daha kayalım ve videomuzu kapatalım. Ne dersiniz?
Hayır, evet.
Hadi gidelim. Arkadaşlar tam gidiyorduk ki ışınlanamadık yani. Hira oradan kaymış ve...
Hadi şey yapalım bakın şimdi. Biri e, aşağı doğru yuvarlansın kamerasından. Oradan bizi çek, hepimiz sırayla bak. Birimiz yuvarlan anında aşağı indiğimde anında diğer yuvarlansın.
Tamam hadi bakalım. O zaman ben aşağı ineyim mi?
Evet.
Tamam hadi gidiyoruz.
Biz biraz şuradan kayalım.
Arkadaşlar düştüm. Çok güzel.
Ben de aşağı ineceğim.
Arkadaşlar sizce kaç kere arkadaşlar dedim. Instagram'dan yazabilirsiniz. <laughs>
Ben buradan kayacağım.
Ve düştüm. Hira gel bu tarafa ablam. İkral'ın olduğu yere. Ben de buradan onları çekecekmişim.
Yapıyoruz. Büyükten küçüğe doğru mu, küçükten büyüğe doğru mu?
Fark etmez.
Şöyle olsun. Bakın Efe gel buraya.
Önce Hira mı kaysaydı? Ama siz bilirsiniz.
Tamam. İlk Hira sonra Efe sonra ben. Efe gel buraya, anında aşağı kayacak Hira. Hira aşağı indiğinde.
Bekliyorum. Bir.
Tamam ikimiz kayıyoruz. Efe kaymıyor mu? Kay.
Hira kay ablacığım, yani şey yap, yuvarlan. Bir, iki. Hira gömülü kaldı.
Hira kay. Kayamıyor.
Hira dikkat et, orada sopa var. Evet. İkra şimdi sen de kay. Evet, Hira bu arada kaydı. Hira çık çık çık. İkra edecek şimdi seni. <laughs> Allah, Efe geliyor. Korktum.
Bir de atlamayı deneyeceğim lan.
Ben şey balıklama atlamayı deneyeceğim şurada.
Ha işte ben de onu deneyecektim.
Hadi sen dene, sonra da ben deneyeyim, olur mu?
Sonra da ben. Çok güzel olacak.
Arkadaşlar bakın şu altta kırmızı bir şey var. Abone ol yazıyor. Lütfen o şeye basın. Yanındaki zili de açmayı unutmayın. Lütfen ya.
Evet.
Ve şurada böyle bir işaret var. Like tuşu. Ona da basın. İki ay bakıyoruz.
Ama tam balıklama atlamayacağım. Direkt atlayacağım ben.
Tamam hadi.
Ben de.
Bir, iki, üç.
Aa, yüzeceğim burada.
Evet İkra.
<laughs> Yüzemiyorum.
Çok güzel bir yüzüş. Şak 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 şak. Hadi sen tut, ben atlayayım. Hadi bakalım atlayabilecek miyim bilmiyorum. Şöyle tutabilirsin.
Atladım. Ben balık atlama yapacağım.
Evet, şimdi Nevra'yı izleyeceğiz.
Sonra da beni izleyin.
Arkadaşlar şurası çok büyük. Buradan atlayacağım.
Oradan atlayacakmış çok büyük diye.
Ya da takla mı atsam bilmiyorum.
Böyle aşağı kadar gidiyor.
Hadi beni tut. Bir. Yani beni çek diyecektim.
Hı hı.
Tut dedim. Nedenini bilmiyorum.
Hadi.
Bir, iki, üç.
<laughs> Yanlış atlamış.
Yanlış atladım. Beynim şu anda error diyor.
<laughs> Error.
Bir daha atlas, atlayacakmış.
Üç, iki,
Beynim nasıl acıdı?
Ay. Yine de kayıyor.
Şu anda biliyor musun zongulduyor. Zongulduyor yalnız.
<laughs>
Ah!
O zaman dur atlayalım.
Hilal yok. <laughs>
Aa, atladım. Şu an burada yatalım.
Evet, İkra'yı gösteriyorum.
ama tutun.
İkra'nın çekme hali.
Aha, elim dondu.
O zaman videomuzu be- beğenmeyi,
Like atmayı,
Like atmayı ve
katmayı
abone olmayı unutmayın.
kanalımı
Bye bye.
Hoşçakalın.